Arkadaşlar merhaba. 17 Eylül Çarşamba ABD Finger Lakes'teyiz. 9 koşuluk bir program var. Birinci koşu 20'de birinci altılı ganyan ilk ayağı 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1100 metre kum pistte koşulacak. 10 binlik bir şartlı satış koşusu, 25 bin dolar toplam ikramiyesi var. 5 numaralı Z End Joel Cruz'da start alacak. Favori oldu. Önceki 3 startını rahat kazanan 5 numaralı Z End 1200 metre kum pistte Joel Cruz'la kazanmış. Bugün de aynı jokeyle start alıyor. Bu grupta koşuyu kazanmasını beklediğim isim. İkinci koşu maiden satış koşusu. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1670 metre kum pistte start alacak. 5000'lik bir maiden satış koşusu, 13.500 dolar toplam ikramiyesi var. 4 numaralı Minty üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. 6 numaralı Candy is Candy de aynı şekilde. 2 numaralı Secret Fire Rafael Rohena Jr.'la, o da üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim ve son startında 1670 metre kum pistte ikinci olan 3 numaralı Bourbon Blanket, bu koşuda Jeremy Flores'te şans verdiğim son isim. Üçüncü koşu bir satış koşusu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1700 kumda start alacak. Bu da 5000'lik bir satış koşusu, 13.800 dolar toplam ikramiyesi var. 3 numaralı Cascade Cruiser'la başlayacağız. Oscar Gomez'le start alıyor. Üst grup koşulardan bu koşuya gelmiş. 3 önceki startında bir ikinciliği var. 1700 metre kum pistte. 4 numaralı Break the Fall son startındaki satış koşusunu Sofia Vibes'la kazanmış. Bugün de aynı jokeyle start alıyor. Derecesi 1670 kum, 1.46.28. 5 numaralı Makar önceki startında ıslak zeminde 1700 kumdaki satış koşusunu açık ara 10.5 boy farkla 1.46.94'te kazanan bir isim. 1 numaralı Many Penny Burak Cruz'da start alacak. Önceki startında bir ikinciliği var 1670 kumda ve 2 numaralı Neptune Beach Jose Ventura ile start alır. O da önceki iki startındaki 1670 metre kum pistteki maiden koşuyu 1.46.44, 1640 kumdaki satış koşusunda önceki startında 1.46.24'lerle kazanmış bir isim. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı yukarı İngilizlere mahsus 1200 kumda start alacak. 24.500'lük bir şartlı koşu, 3 numaralı He Has It All önceki iki startını 4.5 ve 9.5 boy farklarla satış koşusunu 1100 kumda 1.05.22, şartlı koşuyu da 1200 kumda 1.10.77 ile kazanmış. 6 numaralı Freeze Dale Gabriel Kua ile start alıyor. Aynı jokey ile son starttaki favori olduğu koşuyu boyun farkıyla da olsa 1200 kumda 1.12.61 ile kazanan bir isim.
7 numaralı Newport Beach'te önceki startındaki şartlı koşuyu 1100 kumda 1.05.90'la kazanmış. Bu 3 isim yeterli gibi gözüküyor. 5. koşu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1200 kumda bir satış koşusu. Günün zor koşularından bir tanesi. 5000'lik bir satış koşusu, 13.700 dolar toplam ikramiyesi var. 3 numaralı Rocked Out 5000'lik satış koşusunu 1100 kumda son startında favori oldu. Son anda geçilerek ikinci oluyor. One Vision'ın kazandığı koşu. 9 numaralı Saratoga Weekend aynı koşuda önceki startın her ikisinde de üçüncü olan bir isim. 1 numaralı Solos Fury Andre Vory ile start alacak. Son startında bir ikinciliği var. Ya da diğer bir deyişle son 5 startında 4 ikinciliği var kısa mesafe pistteki koşularında. 8 numaralı Sport the Cat Joel Cruz da start alacak son startında. Baş farkıyla bir ikinciliği var 1100 kumda. 4 numaralı Resistance Futile Kevin Navarro ile start alıyor. Sport the Cat'in ikinci olduğu koşuda yarım boy farklı üçüncü oluyor. Ondan önce de bir ikinciliği var. Yine 1100 metre kum pistte. 5 numaralı Just a Guy son startında Saratoga Weekend'in önünde bir ikincilik yakalamış 1200 kumda. Son olarak 7 numaralı 9 and 4 Emmanuel de Diego ile koşuda şans verdiğim son isim. O da son startını 3 boy farkla maiden koşuyu 1100 kumda 1.07.24'te kazanmış bir isim. Altıncı koşu. Bu koşu da biraz zor. Kapattığımız ayak burası. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1100 kumda start alacak. Kurgu şu şekilde: 5000'lik satış koşusu, 14.000 dolar toplam ikramiyesi var. Önceki startındaki satış koşusunu 1100 kumda 1.07.53'te kazanan 2 numaralı Practical Rachel'la başladık. 5 numaralı Green Gods Luis Perez'le start alıyor. O da önceki startında bir ikincilik elde etmiş 1200 kumda. 3 numaralı Boston Roxy Heman Hark ile start alacak olan bir isim. Üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. 1 numaralı Luna Loca'da son startında bir ikincilik elde etmiş. 1200 kumda Joe Baez de bugün de aynı jockey ile start alıyor. 4 numaralı Flatteries Music Rafael Rohena Jr. ile start alacak. Aynı jockey ile son startının favori olduğu 3 boy farkla satış koşusunu 1100 kumda 1.07.54'te kazanıyor. 6 numaralı Sweet Invasion'da Emmanuel de Diego faktörde start alacak. 7 numaralı Bio Melody Kevin Navarro ile, son olarak yazmadığımız 10 numaralı Let's Maga kaldı. O da önceki startın favori olduğu 1100 metre kumdaki satış koşusunu Flattery Müziğin önünde 1.07.32 ile kazanmış bir isim. 7. koşu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1700 kumda start alacak. Bu da 5000'lik bir satış koşusu, 14.000 dolar toplam ikramiyesi var. Burada da son 3 startında 1200 kumdaki satış koşusunu 1.13.62, 1670 kumdaki satış koşusunda son startında 1.46.51'lerle kazanan 3 numaralı Iron Man Andre Vory ile kazanmış. Yine aynı jockey ile start alacak. Bu grupta koşuyu kazanır diye düşünüyorum.
8. koşu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1200 kumda opsiyonel satış koşu, 30 binlik bir şartlı satış koşusu. 5 numaralı Play ile başlayacağız. Son iki startını Sofia Wiles'la kazanıyor. Favori oldu. Aynı jokey ile start alıyor. Bugün 1200 kum, her iki koşu dereceleri 1.11.58, 1.12.06. 8 numaralı Pompous Prince Kyber Koa ile start alıyor. Son startında baş farkıyla bir ikinciliği var 1200 kumda. 4 numaralı Hi Hi Harry de aynı koşuda üçüncü oluyor. Favori oldu aynı koşuda. Önceki startındaki şartlı satış koşusunda 2,5 boy farklı aynı jokeyle 1100 kumda 1.05.40'da kazanmış. 7 numaralı The Institute Luis Perez'de start alacak olan bir isim. Önceki startında bir ikinciliği var 1200 kumda. Son olarak 2 numaralı Squirrel Creek'te önceki startında yarım boy farklı The Institute'un önünde yarım boy farklı 1200 kumda ikincilik elde etmiş. Son koşuya geldik. 9. koşu bir satış koşusu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1600 kumda start alacak. Burada da 5 4000'lik bir satış koşusu, 11.200 dolar toplam ikramiyesi var. 2 numaralı Co-Conspirator Nazario Alvarado ile start alıyor. Son startında bir ikincilik elde etmiş 1670 kumda. 7 numaralı finaliste aynı koşuda 3. oluyor. Ondan önceki startlarında 1670 ve 1700 metre kum pistte burun ve baş farklarıyla iki tane ikinciliği var. Önceki startlarında 8 numaralı Goldini John Berrios'la start alacak ve 6 numaralı Don't Poke Cat Christian Navarro ile bu koşuda şans verdiğim diğer isimler. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. Birinci altılı ganyan ilk ayağı 20'de başlıyor. 5 numaralı ZN Joel Cruz'da tek olmasını beklediğim isim. İkinci koşu 4 numaralı Mint D, 6 numaralı Candice Dandy, 2 numaralı Sacred Fire ve 3 numaralı Bourbon Blanket. Üçüncü koşu 3 numaralı Cascade Cruiser, 4 numaralı Break the Fall, 5 numaralı Makar, 1 numaralı Manny Benny, 2 numaralı Neptune Beach. Dördüncü koşu ikinci altılının ilk ayağı 21.27'de 0 start alıyor. 3 numaralı He Has It All, 6 numaralı Fritz Dale, 7 numaralı Newport Bridge. Beşinci koşu 3 numaralı Rocket Out, 9 numaralı Saratoga Weekend, 1 numaralı Solos Fury, 8 numaralı Sport the Cat, 4 numaralı Resistant Thrill, 5 numaralı Just a Guy ve 7 numaralı 9 and 4. Altıncı koşu kapattığımız ayak sıralama 2 numaralı Practical Rachel, 5 numaralı Green Gods, 3 numaralı Boston Roxy, 1 numaralı Luna Loca, 4 numaralı Flatter Music, 6 numaralı Sweet Invasion, 7 numaralı Bio Melody ve 8 numaralı Let's Maga.
7. koşuda 3 numaralı Iriemen koşuyu kazanır gibi gözüküyor. 8. koşu 5 numaralı Play, 8 numaralı Pompous Prince, 4 numaralı Hi Hi Harry, 7 numaralı The Institute ve 2 numaralı Squirrel Creek. Son koşuda da 2 numaralı Co-Conspirator, 7 numaralı Finalist, 8 numaralı Goldenny ve 6 numaralı Don't Poke the Cat şans verdiğim isimler. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.